Hizmet modelidir. İşte bundan korktular. Ve belediyelerimize kayyum yöntemiyle el koydular. Fakat mücadelemiz tabii ki bitmezdi. Elbette irademizi kıramazlardı. Buna rağmen mücadelemizi, çalışmalarımızı sürdürüyoruz, sürdürdük. Daha da büyüteceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Şimdi burada belediye eş başkanlarımız ve yöneticilerimiz, parti meclis üyelerimiz ve halkımız Karaçoban'da demokratik yerel yönetimin nasıl olması gerektiğine ilişkin örnekler vermeye devam ediyorlar. Gelir çok sınırlı. Kuşatılmış durumda. İktidar elinden gelen her türlü oyunu oynuyor ama eldeki kısıtlı imkanlarla Karaçoban Belediyesi halka hizmet etmeye devam ediyor. Bugün burada bulunmamızın vesilesi de bu hizmetlerin açılışını yapmaktır. Demek ki bu mesele halkı düşünme meselesidir. Kaynak yaratırsınız. Halkla birlikte çalışırsanız hizmet üretirsiniz. Demek ki çalmamak şartıyla halka hizmet mümkün. İşte bizim belediyeler çalmıyor, çırpmıyor, halk için çalışıyor ve hizmet üretmeye devam ediyor. Kendi belediyelerine milyonlarca lira kaynak aktarıyorlar. Hibelerden pay veriyorlar. Saymaya gerek yok. İstedikleri kadar kaynak elde edebiliyorlar ama hizmet yok. Niye? Çünkü hırsızlık sistemi. Halktan çalma var. Biz halktan çalma değil, halka hizmet anlayışını yerleştirmek için mücadelemizi büyütüyoruz, büyüteceğiz. Bugün burada açılışını yapacağımız bu çalışmaların, hizmetlerin hepsi hayırlı olsun. Hem Karaçoban halkımıza hayırlı olsun, hem de diğer ülkemizin diğer yerlerindeki halklarımıza bir ilham olsun istiyoruz. Bundan 2 hafta önce Silopi'deydim. Silopi Belediyesi de elimizde kalan 6 belediyeden biri. Orada da gördük. Çalışmalar bütün kısıtlamalara, baskılara ve kuşatmalara rağmen halk için devam ediyor.
Burada şehir içi ulaşımın ücretsiz olmasının mümkün olduğunu gösteriyoruz. Şimdi halk ekmek fabrikası kuruluyor, fırını. Bu fırının günde 10.000 ekmek üretmesi planlanıyor. Onun ununu üretmek için 200 dönümlük bir araziye de buğday ekimi altyapısı tamamlandı. Eğer çalmazsanız, çırpmazsanız, gördüğünüz gibi halkın ekmeğini en, en ucuz şekilde üretebilirsiniz. Ama bu rejim halka ekmek üretmek değil, halkın ekmeğini gasp etmek için vardır. Bu rejim halkın ekmeğini gasp ediyor. Bu rejim halkın iradesini gasp ediyor ve şimdi de bu ülkede yaşayan bütün insanların geleceğini gasp etmek için her türlü yolu deniyor. Ama karşısında büyük bir irade, inatçı, kararlı bir mücadele var. O mücadelenin adresi bizleriz, sizlersiniz. HDP'dir, halk desteğidir, halk gücüdür. Ve sevgili kardeşlerim, biz bu mücadeleyi tek başımıza yürütmemizin de yeterli olmayacağının farkındayız. Bu kadar despot bir rejime, böyle zalim bir yönetime, bu kadar talana ve tahribata karşı en geniş demokrasi ittifakını kurmak gerektiğini söyledik. İstiyoruz ki biz her yerde demokrasi isteyen, adaletten yana olan kesimleri bir araya getirelim ve bu mücadeleyi ülkenin her tarafında en geniş kesimlerle birlikte yürütelim. İşte bunun en somut sonucu Emek ve Özgürlük İttifakı'dır. Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturduk. 24 Eylül'de İstanbul'da bir büyük şölenle bunun ilanını da yol haritasının açıklamasını da yapacağız. Ama sadece bununla sınırlı kalmayacağız. Bu ittifakı en geniş demokrasi birlikteliği mücadelesine, mücadele birlikteliğine dönüştürme çalışmaları devam edecek. Demokrasi yerelde kurulur. Yerelde demokrasi yoksa merkezde demokrasi olmaz.
O nedenle mücadeleyi de, demokrasi mücadelesini de yerelde örmek lazım. Bulunduğumuz her yerde bütün demokrasi güçleriyle bir araya gelmek için elimizden gelen her türlü çabayı harcamalıyız. Sadece bizler genel merkez yöneticileri ve diğer kurumların, partilerin temsilcileri bir araya gelerek bu işi hallettik duygusuna kapılmamız yanlış. Her bir yerelde, her bir ilde, ilçede, hatta köyde ne kadar demokrasi gücü varsa onları bir araya getirecek çalışmaları hepimiz yürütmek zorundayız. Önümüzde seçimler var. Milletvekili seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi. İşte biz meclis seçimine bu büyük ittifakla girmek istiyoruz. Halkların gücünü ve iradesini bu ülkenin çözüm adresi haline getireceğiz. Bu seçimler yeniden inşa, yeni bir başlangıç için büyük bir imkandır. Bir araya gelirsek, bu birlikteliği büyütürsek, meclis seçimlerinde öyle bir güç ortaya çıkaracağız ki hiç kimse bunu görmezden gelemeyecek. Hiç kimse bu iradeyi hesaba katmadan bir şey yapamayacağını öğrenecek. İşte bunu da hep birlikte yapacağız. Bizler mevcut rejime, bu iktidara karşıyız ve ona karşı da en güçlü mücadeleyi ve direnişi ortaya koyuyoruz. Bizim bu mücadelemiz bu iktidara iki kere yenilgiyi açık net bir şekilde seçimlerde yaşatmıştır. 7 Haziran 2015 ve 31 Mart 2019, sonra da tekrarlanan Haziran İstanbul seçimleri. Şimdi de kaybettireceğiz. Kaybettirme gücümüz var. Ama biz kaybettirmekle yetinecek bir parti değiliz. Biz kazanmak için çalışacağız. Ve diyoruz ki evet, bu rejime kaybettireceğiz ama bu ülkeye kazandıracağız. Bu ülkenin halklarına kazandıracağız. Neyi kazandıracağız? Demokrasiyi kazandıracağız. Barışı kazandıracağız. Adaleti kazandıracağız. Sömürüyü ortadan kaldıracağız. Onurlu yaşamı kazandıracağız. İşte şimdi hedefimiz bu rejime kaybettirirken onun yerine başka kılıflarda başka bir kadronun gelmesini de engellemektir. Yani aynı anlayışın farklı partiler ve kişilerle yönetilmesini de istemiyoruz.
Bu rejime de karşıyız, eski rejimi getirmek isteyenlere de karşıyız. Biz yeni bir başlangıç istiyoruz. Yerel demokrasi, bunun üzerine kurulacak güçlü demokrasi, bu ülkede savaş politikalarını bitirecek, talanı, kanı, sömürüyü durduracak gerçek ve güçlü demokrasiyi kurmak istiyoruz. Bunu da ancak bizler birlikte yapabiliriz. Yapacağımızdan da kimsenin şüphesi olmasın sevgili dostlarım. Burada sizlerin heyecanını, bu desteğini, yol boyunca halkımızın selamını, o coşkulu selamını gördük. Bugün bu ülkenin çeşitli şehirlerinde heyetlerimiz dolaşıyor. Her yerde aynı heyecanı görüyoruz. Halkımız umudun nerede olduğunu çok iyi görüyor. Evet, halkımız umudun kaynağıdır. Kendi kaynağından çıkan iradenin de çözüm gücü olduğunu biliyor. İşte o da bizleriz. Evet. Gerçekten de HDP halktır. Bakın kumpas davaları açıyorlar. Kapatma tehditleri sürüyor. Her gün operasyonlar, gözaltılar ama asla diz çökmüyor bu halk. Asla boyun eğmiyor. Tam tersine bütün bu zulme zorbalığa karşı iradesini ve onurunu sonuna kadar koruyacağını her vesileyle ortaya koyuyor. Evet, bu bir demokrasi mücadelesidir yürüttüğümüz. Bu ülkeye onurlu yaşamı getirme mücadelesidir. Bu ülkeye onurlu barışı getirme mücadelesidir. Bu ülkeye herkes için eşit yurttaşlığı yerleştirme mücadelesidir. Bütün halklar özgür, bütün inançlar eşit olacak bizim yönetimimizde de, güçlü olduğumuz bir ülkede de bu böyle olacaktır. Elbette bu güçle, bu destekle, bu inançla bu ülkenin yönetiminin en etkili gücü olacağız. Bunu mecliste yapacağız, bunu sizlerle yapacağız ve 2024 Mart'ına giderken Büyük bir görev bizi bekliyor. O görevi yerine getirerek bu mücadeleyi başarıya daha fazla ulaştıracağız. Nedir o? 2024 yerel seçimleri. Şimdi milletvekili seçimlerine hazırlanıyoruz. Elbette Cumhurbaşkanlığı seçimi içinde kendi politikamız, yolumuz var. Bunu hep söyledik, anlattık. Tekrar etmeme gerek yok. Ama gündemimizde en önemli konulardan biri mutlaka 2024 Mart'ında yapılacak yerel seçimler olmalıdır, olacaktır. Bunun için de çalışmalarımıza, hazırlıklarımıza başladık. 2024 Mart'ı bizlerle yerel demokrasinin inşasının tarihi olacaktır. İşte o zaman, evet, işte o zaman herkese şunu gösterme imkanını da yakalayacağız. Önce yerel demokrasi. Yerel demokrasiyi kuramazsanız merkezde seçimlerle, sadece parlamento mücadelesiyle ülkede kalıcı bir demokrasi yerleştiremezsiniz. Parlamento önemlidir, çok önemsiyoruz. Halkların iradesini oraya taşımak hayati önemlidir. Bunun farkındayız. Ama orada başarılı olabilmek için yerelde demokrasiyi inşa etmemiz gerekiyor. Demokrasinin gerçek güvencesi yerel demokrasidir. Bizim de en önemli hedefimizdir, vazgeçmeyeceğimiz talebimizdir. Yerel demokrasi. Kendini yönetme hakkı. Halkın kendi sorunları hakkında karar verme hakkı. Soyguna, talana, hırsızlığa karşı halkın kaynaklarını halk için kullanma hakkı. İşte yerel demokrasinin özü budur. Biz de bunu yerleştireceğiz. 2024'de hazırlıklarımız devam etsin. Her yerde, her alanda. Herkes bu seçimleri düşünürken bir yandan da mahalle mahalle, köy köy, ilçe ilçe, kasaba kasaba, şehir şehir 2024 Mart'ındaki yerel seçimlere hazırlansın. Yerel demokrasinin inşasında dönüm noktası yaratacağımız o seçimlere şimdiden terimizi, emeğimizi mutlaka vermeliyiz. Verelim ki bu ülkeye bir daha bu despotluklar, bu zalimlikler, sömürü, savaş politikaları geri gelmesin. Bunun güvencesi biziz. Bu ülkede demokrasinin, evet, Demokrasiyi kuracak gerçek güç bizim kurduğumuz ittifaklarla halkların desteğidir. Barışın güvencesi de biziz. Savaş politikalarını bitirecek, Kürt sorununda demokratik çözümün yollarını sonuna kadar açacak adres de biziz. O nedenle bu ülkede birlikte eşit yaşamın ve barışın güvencesi biziz, halkımızdır. Kimsenin en ufak bir tereddüdü olmasın. Neyden olmasın? Mutlaka kazanacağız. Serkeftin yağmaya. Hiç şüphe etmeyin. Bimînin bi xêr xweşiyê de. Serkeftin ji we re, ji me re, ji hemû gelan re. Xatirê we.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Güçlü bir alkış.
Evet, az önce Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar'ın Karaçoban Belediyesi'nin ziyareti ardından yurttaşlara yaptığı konuşmayı ekranlarınıza getirdik. Sancar'ın programında birazdan Karaçoban'da esnaf ziyareti var ve ardından Kopal beldesini ziyaret edecek ve burada yurttaşların sorunlarını ve taleplerini dinleyecek. Gelişmeleri oldukça sizlere aktaracağız. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aradan döndükten sonra Dicle Fırat Gazeteciler Derneği bugün 16 tutuklu meslektaşımızla ilgili 5 şehirde eylem düzenliyor. Bu konuya ilişkin olarak da Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu konuğumuz olacak. Onunla değerlendirmelerde bulunacağız. Aranın ardından tekrar burada olacağız. Artı TV ekranlarından sakın ayrılmayın.